Geçmişten gelen güzelliğini günümüze kadar taşıyarak bizlere doğal ve kültürel güzelliklerini sergileyen bir ilimizden sesleniyoruz sizlere bugün. Malatya'dayız efendim. Ali Bey'le beraberiz. Genç odalarının, bebek odalarının satıldığı bir mobilya dükkanındayız. Üretimlerinin nerede olduğu, satışlarının nasıl yapıldığı hepsinin tek tek detaylı bilgisini alacağım. Ama önce kendisini tanıyacağız. Ali Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Çok sağ olun. Güler yüzünüze daha da hoş bulduk burada.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Biraz sizleri tanıyalım. Kimdir Ali Bey?
Ben Ali Karakaş, 37 yaşındayım. 2020-21 yaşlarından beri kendi ticaretimi kendim yapıyorum. Geçmişim daha profesyonel deneyimli ev mobilyalar satarken bu grubumuzu çocuk odasıyla taçlandırdık.
Çok güzel. Yani satıştan geliyoruz.
Evet, evet, evet.
Aslında çekirdekten gelmiş oluyoruz.
Aynen efendim.
Peki işletme, artık bir sancak sahibisiniz. Bir işletme tutuyorsunuz burada. Satışlar üzerine, hizmetleriniz üzerine konuşacağım ama nereden başladı bu merak? Mobilya sektörüne olan merak nereden başladı?
Aslında ticarete bir merak vardı. Ticaret olarak başladık ama çok severek yaptığımız, çünkü insanların odalarına yani mutluluk verdik. Yani güzel ürünler vererek onların mutluluğunu görerek bu işi daha da çok benimsedik ve sevdik.
Evet, şöyle bir şey var. Ben içeriye girer girmez bir kolaçan ettim burayı. Bayağı güzel ve her şeyden önce o kadar şık dizaynlar var ki burada. Yani insanın onu komple oradan alıp evine koyası geliyor. O kadar güzel mobilyalar var burada. Ve bunları keşke yetişkinlerden ziyade daha da büyük yetişkinler için yapsanız, yatak odası takımları gibi. Ben gruplara geçeceğim. Satışlarınız hangi mobilyalar üzerine burada?
Bizim gruplarımız genelde genç odası, çocuk odası ve bebek odası olarak ürünlerimiz mevcuttur. Bu ürünlerimizi tabii ki siz yaşlardaki insanların da kesinlikle alabilirler. Konsept çalışıyoruz. Daha sade ve İtalyan dediğimiz düz konsept ürünler çalışıyoruz. Bu mağazanın konsepti de genelde bizim Almila şirketimizin mimarları tarafından tasarlanıyor. Kurumsal bir firma olduğumuz için Türkiye'nin genelde bütün konseptlerimiz bu şekildedir mağazalarımız.
Evet, mimarınızı da buradan zaten saygıyla selamlıyoruz. Çünkü o kadar güzel dokunuşlar yapmış ki insanın aksesuarlarıyla beraber o mobilyayı alası geliyor.
Kesinlikle.
Bunun dahilinde üretimlerinize biraz geçecek olursak, mobilyaların üretimleri nereden geliyor ve hangi kalite aşamalarından geçiyor?
Şimdi Almila Mobilya köklü bir firma. Kayseri'de üretim yapılıyor. Rakam vermek belki yanlış olabilir ama yurt içi ve yurt dışı yüze yakın bir bayi ağı olan, demin de ifade ettiğim için konsept olan, kendisine münasip bir çizgisi olan bir firma. Birinci sınıf malzemelerden ürün üretiyoruz. Kesinlikle kanserojen maddeler içermeyen, toksit içermeyen, 5 yıl garantili ürünler üretiyoruz. Bunları da müşterimizin evine en güzel şekilde iletmeye çalışıyoruz. Yani yetiştirmeye.
Malzemenin kalitesini neden sordum? Şu anlamda. Sonuçta bebeğe ve çocuğa hitap ediyoruz. Tamam, bizler de kullanabiliyoruz ama bizim ön planımız burada bebek ve çocuk. Kimyasal ya da vesaire ya da temizlik konusunda bile hassas olmamız gerekiyor. Bugün çocuklarımız kurşun kalemle, tükenmez kalemle her koşulda mobilyaya zarar verebilirler. Bunların teminleri kolay olması lazım. Sonuç itibariyle bir maliyet veriliyor. Her gün mobilya değiştirilmez neticede.
Kesinlikle.
Bu konuda ne gibi önlemler alıyorsunuz peki?
Şöyle anlatayım. Bir kere CSH konusunda çok iyi bir firmayız. Geri hizmet konusunda müşterilerimizin memnuniyetini çok yukarıda tutan bir firmayız. Çünkü firmamızın gerçekten özümsediği bir durumdur. Müşteri memnuniyeti satış esnasında değil, satış esnasında bittikten sonra da o eve doğru bir ürünleri teslim edebilmek. Arızası varsa, bir sıkıntısı varsa bizden ya da çocuklarından kaynaklı onu çözebilmek efendim. Kalite ve konfor olayı bizim için birinci sınıf durumdur diyeyim. Üst tuttuğumuz bir durumdur efendim. Siz güzel tespitler yapmışsınız mağazamızı gezerek. Bize de çok söz hakkı bırakmadan her şeyi çok güzel ifade ettiniz. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.